Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehdi Dogan. Bugün sizlerle oğlum Kayra ile beraber bir oyuncu mouse incelemesi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet arkadaşlar, ürünümüz Razer'ın bir oyuncu mouse modeli. İnternet üzerinden 250 liraya sipariş verdik. Kapalı kutu güzel bir şekilde havalı balonlarla desteklenmiş ve kartonla kaplanmış bir şekilde geldi. Evet, ürünümüzü açar mısın Kayra'cığım? Hayır, bıçakla kes oğlum.
Şuradan açma yeri var galiba, evet. Güzel açıldı.
Oyunumuz, mouse'umuz bu arkadaşlar. İnternet üzerinden yorumlara bakarak ve Razer'ın geçmişini bilerek aldım. 250 lira bir fiyatı var. 250 liraya aldım. 350 kişi yorum yapmış ve 350 kişinin 350'si de 5 yıldız vermiş. Bir tane 4, 3, 2, 1 yıldız veren olmamış arkadaşlar. Zaten Razer'ın da geçmişi var. Ona da dayanarak aldık.
Şimdi açacağım bunu.
Şurayı da kesmen gerekiyor babişim.
Orada mı var?
Evet, burayı da bıçakla kes. Bıçağı kullanırken dikkat ediyorsun. Şuradan gelsen daha kolay kesersen öyle de olur. Tamam, devam et. Evet. Açıl susam açıl bakalım. Düşmesin şöyle. Bıçağımızı şöyle kaldıralım.
Kullanma kılavuzu.
Evet, içerisinden bir adet garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bir tane çıkartma. Bilgisayarınıza bir yere yapıştırabilirsiniz, istediğiniz herhangi bir yere, odanıza. Evet, detaylı şekilde bir kullanma kılavuzu. Türkçe var mıdır? Yoktur sanırsam diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Mouse'umuzu çıkarıyoruz şimdi.
Mouse'umuz buradan. Şurada da onun kablosu var, bilgisayar bağlı.
Evet, Kayra Efendi aç bakalım. Evet, mouse'umuz bu arkadaşlar. Görüldüğü üzere şöyle bir tutalım. Çok ergonomik ve çok ağır değil. Evet. Bazı mouse'lar çok ağır oluyor. Hareket ettirmesi kolay oluyor. Altı çok kaygan bu arada arkadaşlar. Tuşlara da tıklamak çok kolay. Tuşların 10 milyon tıklama ömrü var arkadaşlar. Cihazımız da zaten garantili.
Ben de
Gerçek 6400 DPI optik sensörü var. Firmanın iddia ettiği bu ve bence de doğrudur. Amerikan menşeli, mühendisliği ve dizaynı Amerika, Kaliforniya ama üretimi Çin olan bir model arkadaşlar. 5 adet programlanabilir tuşu var.
Bu şekilde. Sen de bir bak bakalım Kayracığım. Nasıl? Tıklaması ele gelmiyor.
Artık çok kayıyor. Yani gerek yok şuna.
Tuşları nasıl?
Adını unuttum ben.
Pete gerek yok diyorsun. Tıklamaları nasıl?
Tuşlar o da iyi.
O da güzel. Eline duruşu nasıl? Senin eline sanki birazcık büyük gelmiş gibi geldi bana.
Evet. Benim birazcık büyük.
Sana evet bir tık büyük geldi gibi. Evet. Evet, mouse'umuzun lastiğini çıkardık. USB korumasını çıkardık. Şu an bilgisayarımıza takıyoruz. Evet, bir de bilgisayar üzerinden. Evet, bilgisayarda göründüğü gibi arkadaşlar hemen zaten otomatik tanıdı. Herhangi bir program kurmadan, driver tanıtmadan.
Ama çalışıyor.
Diğer tuşları değiştirmek için bunun uygulaması var. Kare kodunu okutarak veyahut da sitesinden uygulamasını indirerek tuşlara programlama, her tuşu tek tek farklı bir özellik atama yapabilirsiniz oyun içerisinde. Oyun RGB aydınlatmalı. Şu an yeşil yanıyor. Şöyle görüyorsunuz, detaylı gösteriyorum ben de size. Önü, altı, arkası. Bu şekilde arkadaşlar. Tekerleğimiz çok kolay dönüyor. Evet, Razer otomatik arkadaşlar, bilgisayara bağladık. Bağlar bağlamaz oğlum bir saniye. Kendi uygulamasını otomatik açtı. Ben herhangi bir şey yüklemeden. Next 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 yaparak uygulamasını kurabilirsiniz. Ben şu an herhangi bir uygulama kurmayacağım. O yüzden bunu kapatıyorum. Yüklemekten vazgeç diyorum. Evet, vazgeç diyorum. Şu an gördüğünüz gibi ürün bu şekilde arkadaşlar. 5 adet programlanabilir tuş, 10 milyon basma hızına kadar dayanıklı mekanik tuş mekanizması, oyun seviyesinde hassas scroll tekeri, ergonomik sağ el uyum tasarım, 1000 Hz ultra polling, yeşil renk aydınlatma. Ben az önce RGB demiştim ama yeşil renk aydınlatma tek renk arkadaşlar, RGB değil. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Alıp kullanmak isteyenler fiyatına göre bence bir fiyat performans ürünü, gayet güzel bir ürün ve kaliteli bir ürün, onu söyleyeyim. Bunu biz gördüğünüz gibi ücretli olarak aldık arkadaşlar. Herhangi bir şey değil, hediye falan değildir yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.